Merhabalar, ben Doktor Aykut Bulu. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi İç Hastalıkları Kliniğinde uzman doktor olarak çalışıyorum. Bugün dört Mart Obezite Günü. Bu, bu nedenle bizim için önemli. Dünya Sağlık Örgütü obeziteyi sağlığı bozacak ölçüde yağ dokularında anormal veya aşırı miktarda yağ birikimi olarak tanımlamaktadır. Biz obeziteyi tedavi ederken beş aşamada tedavimizi planlıyoruz. Öncelikle kilo verme planı ve eğitimle başlıyoruz. Burada hastaların kilo vermeye ne kadar istekli olduğunu değerlendiriyoruz ve kilo vermesine engel bir hastalığın olup olmamasını değerlendiriyoruz. Onun dışında fiziksel aktivite yapmaya ne kadar istekli olduğunu ve fiziksel aktivite, egzersiz yapmasına engel bir olup olmadığını öncelikle değerlendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında diyet alışkanlıklarını düzenlememiz gerekiyor. Sık yeme, çok yeme ya da gece yeme veya aşırı yeme gibi yeme bozuklukları olup olmadığını öncelikle tespit ediyoruz. Bununla ilgili bir bozukluk varsa onu düzeltiyoruz. Çünkü bu obezitenin bir diğer nedeni de psikolojik etmenler, stres, depresyon gibi nedenler de rol oynamakta. Bunun dışında ilaç tedavisi, medikal tedavi denenebilir. Medikal tedavi denemeden önce tabii ki en azından bir üç ay diyet ve fiziksel aktivite tedavisine yetersiz cevap alınmış olması lazım. Ayrıca da obezite hastalığı önlenebilir mi? E, tabii ki önlenebilir. E, çünkü bu sedanter yaşam, fiziksel inaktivite bunda obezite hastalığının önemli bir rol oynamakta. E, erken yaşlarda fiziksel aktiviteyi e, artırırsak ve e, spor, egzersizi önerirsek bu tür hastalarda fayda sağlamış oluruz. E, bunun dışında beslenme ve diyet alışkanlıkları da obezitede rol oynamakta. E, aşırı yemek ya da düzensiz beslenme, sık beslenme obezitede rol oynadığından bu alışkanlıkları düzenleyebiliriz. Onun dışında aşırı yağlı yiyecekler, karbonhidrat ağırlıklı beslenme ve fast food tarzı beslenme de obeziteye rol oynamakta. Özellikle batılı toplumlarda da görüldüğümüz gibi çocukluk yaşında fiziksel aktivitenin artırılması obezitenin engellenmesinde önemli rol oynamakta. Tabii ki predispozan faktörlerin işte alkol alımı gibi bunlar önemli rol oynamakta. Bu, bu şekilde. Biz obeziteyi tanımlarken Body Mass Index dediğimiz, yani Türkçesi vücut kitle indeksine göre değerlendiriyoruz. Vücut kitle indeksinin normal değeri yirmi beş kilogram bölü metrekarenin altında olması gerekiyor. Eğer yirmi beş ile otuz kilogram metrekarenin arasında ise biz buna aşırı kilolu diyoruz. Eğer vücut kitle indeksi otuz kilogram bölü metrekarenin üzerinde ise obezite olarak değerlendiriyoruz. E, obezitenin tabi de derecelendirilmesi de mevcut. E, vücut kitle indeksi otuz ile otuz beş kilogram bölü metrekare arasında ise hafif obezite, otuz beş ile kırk kilogram bölü metrekare arasında ise şiddetli obezite diyoruz. E, vücut kitle indeksi kırk kilo, kırk kilogram bölü metrekarenin üzerinde ise Çok şiddetli ya da morbid obezite olarak derecelendirebiliriz bu tür hastaları. Obezite büyük bir sağlık problemi olduğu için birçok hastalığa da zemin hazırlamaktadır. Bunlar neler diye soracak olursak, insülin direnci, hiperinsülinemi, tip iki diabetes mellitus, koroner arter hastalığı, hipertansiyon, hiperlipidemi, uyku apne sendromu, inme, adet düzensizliği, hirsutismus dediğimiz kıllanma bozukluğu gibi birçok hastalığa zemin hazırlamakta. Stres inkontinans gibi birçok hastalığa da zemin hazırlamaktadır.